Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zehirli jelibon oyunu oynuyoruz.
Evet gençler, zehirli jelibon oyunu oynuyoruz. <laughs>
<laughs>
Birer tane jelibon seçiyoruz.
Evet.
Tamam.
Jelibon seçiyoruz. O zaman ilk ben başlıyorum.
Sen gözünü kapat, ilk ben seçeyim.
Tamam.
Kapattın değil mi?
Kapattım.
Tamam. Şimdi ben mi kapatıyorum?
Kapat. Tamam, başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, ilk ben mi seçiyorum?
Seç. Güvenli.
Güvenli. <laughs> Güvenli.
Güvenli.
Güvenli. Aa, <laughs> çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Güvenli.
<laughs> Dur bekle. Güvenli.
Güvenli.
Güvenli. Arkadaşlar çok heyecanlıyım şu anda. <laughs>
Güvenli.
Kesin şu üçünden biri. Güvenli.
Güvenli.
Güvenli. <laughs> Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce hangisi?
Güvenli.
Bir dakika. İkimiz aynı şeyi mi seçtik yoksa? Şimdi sen seçiyorsun. Ben seçtim. <laughs>
Aa, ben de bunu seçmiştim.
Ben kazandım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu oyunumuzun sonuna geldik. Ben kazandım. Çınar'ım kaybetti. Yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere. Güzel like'lar bekliyorum sizden. Boncuk.
Görüşürüz.